Seçilmişlerin sessizliği. Neden yalnızlığı tercih ediyorlar? Sessizliğin çağrısı giderek daha gürültülü hale gelen bir dünyada herkesin dikkat çekmeye çalıştığı, sosyal medyada gözlerin bağırdığı ve kalplerin kabul görme ihtiyacıyla boğulduğu bir ortamda sessiz bir grup var. Bu nadir grup kalabalıkların kenarında yürür, fark edilmeden gözlemler, konuşmadan hisseder. Onlar şöhret peşinde değildir, alkış istemezler, yüzeysel akımlara kapılmazlar, geri çekilirler, sessizliği tercih ederler. Bu olduğunda dünya onları garip olarak adlandırır. Ama evren onları eski bir isimle tanır, seçilmişler. Peki, seçilmişler neden sessizleşir? Neden uzaklaşır, geri çekilir, saklanır? Neden ne kadar uyanık olurlarsa olsunlar, partilerde, sıradan sohbetlerde, sosyal toplantılarda o kadar az görünürler? Bu metin, bu gizeme bir dalıştır. Seçilmişlerin kalbine derin bir yolculuktur. İçinizde bu sessiz çağrıyı hissediyorsanız, yalnız olmadığınızı ve sessizliğinizin bir amacı olduğunu anlamanız için bir davettir. Seçilmişin hassasiyeti, çıplak bir ruh. Seçilmişin ilk fark edilen özelliği gözlerinde, teninde ya da gizli bir yara izinde değil, taşıdığı derin hassasiyettedir. Bu hassasiyet o kadar derindir ki, dünyanın günlük acımasızlığı dayanılmaz hale gelir. Sert bir dokunuş, niyetsiz bir söz, uzak bir adaletsizlik, hepsi içsel bir deprem gibi yankılanır. Seçilmiş, diğerlerinin fark etmediğini hisseder. Gözlerdeki yalanları, gülümsemelerdeki üzüntüleri, sessizlikteki sıkıntıları algılar. Tanımadığı insanların acılarını bile taşır. Sanki ruhsal bir anteni vardır ve bu asla kapanmaz. Bu hassasiyet birçok kişi tarafından zayıflık olarak görülse de aslında ilahi olanla bir bağlantıdır. Ancak bunun bir bedeli vardır. Sürekli ruhsal yorgunluk. Seçilmiş, aynı şekilde hissetmeyenler arasında yaşamaya çalışırken tükenir. Bu yüzden uzaklaşmaya başlar. Bu bir küçümseme değildir, bu bir kibir değildir, bu bir ihtiyaçtır. Yalnızlık, kendini duyabileceği, iyileşebileceği, toparlanabileceği tek yerdir. Eğer bunu hissediyorsanız, eğer hassasiyetiniz sizi sessizliğe itiyorsa buna karşı koymayın. Onurlandırın. Çünkü sizi farklı kılan tam da bu hassasiyettir. İçinizdeki armağan burada yatar. Anlaşılmamanın acısı seçilmiş, sessiz yürüyüşünde az kişinin görebildiği bir acıyı taşır. Anlaşılmamanın acısı. Çocukluğundan beri düşünme, hissetme ve var olma biçiminde bir farklılık olduğunu fark eder. Diğerleri geçici olanla eğlenirken o varoluşun anlamını sorgular.
Birçok kişi akıntıya kapılırken o ters yönde gitme dürtüsü hisseder ve işte yalnızlık burada başlar. Bu mutlaka fiziksel bir yalnızlık değildir. Bazen arkadaşlar arasında, aile arasında olur ama yine de yalnız hisseder. Çünkü ruhu başka bir frekanstadır. Yüzeysellikte derinlik arar, gürültüde sessizlik arar, görünüşte gerçek arar. Bu anlaşılmama acıtır. Seçilmiş uyum sağlamaya çalışır, memnun etmeye çalışır, normal olmaya çalışır. Ama her zaman aynı yere geri döner, uyumsuzluk boşluğu ve yavaş yavaş uzaklaşır. Diğerlerini küçümsediği için değil, kim olduğunu açıklamaya çalışmaktan ve duyulmaktan yorulduğu için, ruhunu göstermeye çalışıp ilgisizlikle karşılaşmaktan yorulduğu için, ışık sunup gölge almakta yorulduğu için ve bu uzaklaşmada bir tür iyileşme ortaya çıkar. Anlaşılmamanın sessizliğinde seçilmiş kim olduğunu hatırlamaya başlar. Kaynağıyla yeniden bağlantı kurmaya başlar. Görevinin dünyayı memnun etmek değil, onu dönüştürmek olduğunu fark eder. Bu, bir süre yalnız yürümek anlamına gelse bile, işte bu noktada yalnızlık bir nimet haline gelir. Sessizlikte özünü yeniden bulur. Ruhsal uyanış ve dünyanın boşluğu. Sessizlik son değil, çok daha büyük bir şeyin başlangıcıdır. Seçilmiş, dünyanın gürültüsünden uzaklaştığında daha önce bastırılmış bir sesi duymaya başlar. Ruhun sesi ve bu sesle birlikte uyanış gelir. Ruhsal uyanış sihirli bir olay değildir. Havai fişekler yoktur, alkışlar yoktur. Tam tersine çoğu zaman acı verir. Çünkü uyanış her şeyden önce bir yıkım sürecidir. Seçilmiş daha önce inandığı birçok şeyin yanılsama olduğunu görmeye başlar. Dünyanın önemsiz olanı değerli bulduğunu ve esas olanı görmezden geldiğini fark eder. Bu onu şoka sokar. Sanki gözleri ilk kez açılmış gibidir ama gördüğü şey güzel değildir. Ego, kibir, dostluk kisvesi altındaki rekabet, cömertliğin arkasındaki çıkar, gülümsemelerle örtülmüş sahtekarlık ve sonra kaçmak ister. Korkudan değil, tiksintiden. Çünkü içindeki bir şey bağırır. Bu bana göre değil. Bu kritik dünya neden sessiz olanlardan korkar? Günümüzde her şey ifşa ediliyor. Değer beğenilerle, ün rakamlarla, gerçek ise popülerlikle ölçülüyor. Bu ortamda sessizlik korkutucu, rahatsız edici, sarsıcı. Dünya sessiz olan seçilmişlerden korkar çünkü onları kontrol edemez. Onlar sürüye uymaz, ezber konuşmaz, kalıplara sığmaz, kendi aklıyla düşünür, kendi ruhuyla hisseder ve yaşar. Bu da onları kör itaate dayanan bir sistem için tehlikeli kılar. Seçilmişin sessizliği dünyanın gürültüsünü açığa çıkarır. Onun huzuru kolektif kaygıyı açığa vurur. Onun derinliği, yüzeyselliği gözler önüne serer.
Bu yüzden uzak durulur, yargılanır, yanlış anlaşılır. Ama seçilmiş kendini savunmak zorunda değildir. Çünkü dünya ancak anlayamadığı şeye saldırır. Onun görevi anlaşılmak değil, özgün olmaktır. Seçilmişin sessizliği devrimcidir. Çünkü herkes dikkat çekmek için bağırırken o ruhunu dinlemeyi seçer. Ve bu dinleyiş her şeyi değiştirir. Önce içten başlamak üzere. İçe dönüş. Seçilmişlerin Tanrı ile buluştuğu yer kelimenin ulaşamadığı bir yer vardır. Hiçbir duanın söylenmesine gerek yoktur ama yine de her şey duyulur. Kapısı, duvarı, haritası olmayan bir yer. Sadece çevredeki dünyayı ve içindeki gürültüyü susturmayı göze alanlar oraya ulaşabilir. İşte orası içsel inzivadır ve seçilmişler orada Tanrı'yla buluşurlar. Dini kuralların, doktrinlerin ya da dogmaların tanrısı değil, varoluşun merkezinde yer alan Tanrı, kaynak, tüm, evrenin her hücresinde atan canlı enerji. Seçilmiş kişi dünyadan uzaklaştığında kaçmıyor, bu kutsal yere geri dönüyor. Bu inzivada yalnız olmadığını fark eder. Hissettiği boşluk aslında bir çağrıdır, acı anahtardır, sessizlik davettir ve Tanrı cevaptır. Orada rol yapmak zorunda değildir. Bir şey kanıtlaması gerekmez. Olduğu gibi görülür, tanınır, sevilir. Bu buluşmada seçilmiş yeniden doğar, kendini affeder, görevini anlar, görünmez bir güçle dolup yeniden ayağa kalkar. Bu inziva günler, aylar, hatta yıllar sürebilir. Bir mağarada, karanlık bir odada, bir ormanda ya da şehrin ortasında olabilir. Çünkü mesele dış mekan değil, ruhun derinliğine dalma cesaretidir ve orada Tanrı'yı bulmaktır. Ve seçilmiş kişi bu buluşmadan döndüğünde değişmiştir artık. Sessizliğin dili, seçilmişler nasıl kelimesiz ışık yayar? Seçilmişlerin en etkileyici özelliklerinden biri, konuşmadan iletişim kurabilme yetenekleridir. Sessizlikleri boş değildir. Mesajlar, titreşimler, şifalar taşır. Sessiz bir seçilmişin yanında olmak bile çevredeki enerjiyi dengeler. Gözleriyle, hareketleriyle, huzurlarıyla konuşurlar. Enerjileri güven verir, varlıkları teselli sunar. Ruhları, içsel fırtınaları dindirecek bir frekans yayar sanki. Bu yetenek kitaplardan öğrenilmez, sessizlikte doğar. İlahi bağın meyvesidir. Seçilmiş kişi dünyaya susunca başkalarının duyamadığı şeyleri duymaya başlar ve sonra bunu ince yollarla iletir. İnsanlar seçilmişin yanında kendilerini daha iyi hissederler. Sebebini açıklayamazlar.
Senin yanındayken huzur buluyorum. Farklı bir enerjin var. Bilmiyorum ama yanında güvende hissediyorum gibi sözler söylerler. İşte bu sessizliğin dilidir. Nadir bir yetenektir. Yumuşak ama derin bir güçtür ve seçilmiş kişi özüyle ne kadar çok bağ kurarsa bu sessiz ışığı o kadar çok yayar. on ikinci bölüm. Gölgelerle dolu bir dünyada ışık taşımanın bedeli seçilmiş olmak, karanlık çöktüğünde bile sönmeyen bir ışığı taşımaktır. Ancak bu ilahi ışık bir bedel de getirir. Çünkü ne kadar çok ışık taşırsan, o kadar çok gölge seni karartmaya çalışır. Seçilmiş kişi bunu erken yaşta hisseder. Nedensiz yere dışlanır, sevse de reddedilir, sessiz kalsa da yargılanır. Hayat ona daha zor gelir çünkü zayıf olduğu için değil, ışığı karanlıkta huzursuzluk yarattığı içindir. Bazıları hiçbir açıklama olmadan ondan uzaklaşır. Diğerleri sebepsiz saldırır. Kimileri onun huzuruna, berraklığına, sessiz gücüne imrenir. Ama seçilmiş zamanla anlar, bu sürecin parçasıdır. Işık alkışlanmak için değil, aydınlatmak için vardır. Aydınlatmak, gizlenmiş olanı ortaya çıkarmaktır. Pek çoğunun görmek istemediği şeyleri görünür kılmaktır. Gerçek bir yaşam, sahte düzeni tehdit eder. Bu yüzden seçilmiş acı çeker. Çünkü ışık taşımak aynı zamanda sorumluluk taşımaktır. Herkes yıkılırken ayakta kalmaktır, kimliğini korumaktır, karşılıksız sevmektir, inançla ayakta durmaktır. Ama seçilmiş kişi yoluna devam eder. Gururdan değil, taşıdığı ışığa olan bağlılığından. Çünkü bilir ki sırf kabul görmek için sönemez, yalnızca sevilmek için saklanamaz. Ruhu bağırırken susamaz. Bedel büyüktür ama görev paha biçilmezdir ve bu yüzden devam eder.